Evet arkadaşlar merhaba. Bugün elimde C Z yetmiş beş kırk beşinci yıla özel bin tane üretilen, bendeki de iki yüz otuz yedi numaralı olan e, bu silah iki üç yıl önce ben siparişini vermiştim bugüne için. Ancak daha yeni elime geldi. Normalde ben bunun atış yapmam. Ama size atış yapmak için hem de ben biraz zevkini almak için şöyle hafiften bir atış yapacağım. Çok fazla atış yapmayacağım ama hafiften yapacağım. Hemen size kullanacağım mermileri de göstereyim arkadaşlar. Bunları tamamen e, bir, bir test yapıyorum kendimce. Onunla ilgili bu mermileri kullanıyorum. Hepsi çelik kovan. Bunlar Winchester'ın yeni çıkardığı çelik kovanlar. Ayrıca Tool Ammo çelik kovanlar ve Sergeant Major çelik kovanlar. Bunlarla da atışları yapacağız. Bakalım hem silahımız nasıl olacak hem de özellikle şu anı seçtim ki hava karanlık, çok böyle bir şey çökmüş bir vaziyette. Bakalım işte mermiler nasıl çalışacak, bir de kıvılcım mıvılcım o tür şeyler de olacak mı? Önce Winchester mermisiyle atış yapıyorum arkadaşlar. Hedefim on metrede. Bakalım nasıl olacak. Bayağı güzel çünkü öyle beklemeden, yani fazla nişan almadan seri atmaya çalışıyorum. Şimdi Tool Ammo aynı hedefe on metre. Biraz daha seri atmaya çalışayım. on metrede o kadar seri atmama rağmen fazla dağılmadım. Sergeant Major, bununla üstteki kafayı atayım. Bakayım nasıl olacak.
Evet, bayağı güzel. üç şarjör atmış olayım. Bununla daha fazla atmayayım arkadaşlar. Maksat atmış olmak olsun ve size video yapmak olsun. S P sıfır bir ile atayım sizin için. Ee, ne yapalım? Mozambik yapalım bakalım. Nasıl yapacağız? Gerçi hedefte delikler belli olur mu bilmiyorum ama seri atmaya çalışıyorum ki ben atışlarımı seri hedefte toplamaya çalışıyorum. Yani şöyle söyleyeyim. Benim burada bazı arkadaşlarım var. üç buçuk dört saniyede on metrede şarjörü boşaltıyor ve kırmızıda topluyor arkadaşlar. Benim hedefim de bir şekilde öyle olmak ama yapamıyorum. Ama inşallah oluruz yani. Denemekte devam etmek lazım. Bazen de bu işler yetenek meselesi. Yani hep çok deneyeceğim diye de olacak bir şey yok. Şimdi ben seri, aa, Mozambik gideyim ama seri gideceğim. Bir tane sol sağa gidiyorum.
Evet. İdare eder. En azından hedefe toplayacağımızı biliyoruz değil mi? <laughs> Evet arkadaşlar, hemen şöyle kutusunu da göstereyim size. Şu şekilde düğmesi var. Basıyorsunuz, açılıyor. Bu şekilde kutuyla geliyor. Şöyle göstereyim. İşte bu tarafında ekstra şeyleri geliyor işte. Şöyle kitabı, mitabı, temizleme şeyleri, kilidi falan. Ondan sonra bir tane yanında şarjörü geliyor. Bir tane de üstünde şarjörü geliyor. Kutusu bu şekilde arkadaşlar. Şöyle silah yakından göstermeye çalışayım. En azından görmüş olursunuz. Şimdi videoyu çekmeden önce atıştan sonra bir temizledim hemen ki ne olur ne olmaz, çok kirli kalmasın. Güzelce temizledim ve o şekilde kutusuna koyacağım arkadaşlar. İşçilik mişçilik süper. Zaten ben de C Z'leri çok sevdiğim için. E bunun zaten yeri başka tabii ki. Bu tamamen koleksiyonluk bir parça oluyor. Fazla kullanma amaçlı değil yani. Şurada yazıyor. kırk beşinci yıla özel bin dokuz yüz yetmiş beş iki bin yirmi diye. iki yüz otuz yedinci numara arkadaşlar. Normal numarası da kırk beşinci yıl iki yüz otuz yedi. Aynen şöyle. Ben normalde çok gravürü işlemeyi sevmem ama bundaki gravür işleme gerçekten öyle çok abartılı değil. O yüzden hmm, güzel yani. Ama ben bildiğiniz gibi öyle çok fazla şeyi sevmem. Şurada görüyorsunuz iki yüz otuz yedi bininci de iki yüz otuz yedi diye. C Z yetmiş beş kırk beşinci yıla özel iki yüz otuz yedinci numara. Şöyle orijinal halini göstereyim. Bu da orijinal C Z yetmiş beş arkadaşlar.
Pre-B dedikleri, yani B'den önceki şeyi, şimdi tam hatırlamıyorum yılları da, doksan üçte mi çıkmıştı B serisi? İşte bu da Türkiye'de fazla yok galiba bunlar. Çift taraflı C Z seksen beş B arkadaşlar. Bunu da göstermiş olayım size. Aslında bunları da şöyle bir yakından çekeyim. Çok bu inceleme bir videosu değil. Bu tamamen bu silahı gösterme videosu da. Atışları falan çok iyi, çok rahat. Hiçbir sorun yaşamadım. Hemen şöyle üçünü yine yakından size göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu C Z yetmiş beş normal yetmiş beş, şöyle göstereyim. P, yani B'den önceki orijinal C Z yetmiş beş bu. Şu şekilde. seksen beş B şöyle göstereyim. Bunun özelliği biliyorsunuz çift taraflı. Yani solaklar için de kullanılabilen versiyonu. E, tam emin değilim ama Türkiye'de bundan fazla yokmuş galiba. Bunun şeyini ben sonra değiştirmiştim alıp. E, bunlarla benim fazla atışım yok. Yani bunlarla en fazla üç beş şarjör atmışımdır en fazla. E, bununla da öyle üç şarjör attım biliyorsunuz. Yani bunların aslında üçü de bir nevi koleksiyonluk parçalar olduğu için e, çok fazla atış yapmıyorum onlarla. Böyle duruyor, yağlıyorum, ağlıyorum. Aynen bu şekilde kasaya gidecek arkadaşlar. Ama size göstermek için çıkarmış oldum şöyle C Z videosu olmuş olsun size. Işık yansıması tam nasıl denk geldi bilemiyorum. Biraz daha yakından göstermiş olayım sizlere. Bu da seksen beş B modeli.